Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de sizlere Edirne merkezden seslenmeye devam ediyoruz. Deniz Börek'in konuğu olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Niyazi Bey var. Bakalım bize börek salonu ile ilgili neler anlatacak. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum.
Şimdi Niyazi Usta, öncelikle sizleri tanımak istiyoruz. Tabii ki ürünlerimize, kalitenize, hizmetlerinize değineceğiz ama sektöre nasıl girdiniz efendim?
Evet.
Bize kendinizi ve Deniz Börek'i tanıtır mısınız?
Ya biz 86'da bu sektöre girdim ve dediğim gibi çok itinalı ve disiplinli bir şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz. İşimizi çok seviyoruz. Dolayısıyla başarılı olduk gibi öyle gözüküyor.
Evet, uzun yıllardan beri çünkü bu iş ile uğraşıyorsunuz.
Evet,
Kendi işinizi yapıyorsunuz. Zaten burası bir aile işletmesi.
evet,
Şimdi birazcık da ustam imalat kalitenize değinelim. Zaten imalatımız hemen içeride yapılıyor. Sıcak sıcak taze ürünlerimiz burada getiriliyor, servis ediliyor.
evet,
Evet, kullandığınız malzemeden tabii ki ustamızın işçiliğinden biraz bahsedelim. Zannediyorum ki kalitenizde kullandığınız malzemenin birinci sınıf olmasından geliyor.
evet. Kullandığım malzemeye çok dikkat ediyorum. Genellikle dediğim gibi kıyması, peyniri, dolayısıyla kullandığım yağ itinayla ve cidden çok marka şeyler kullanıyorum. Dolayısıyla da işin de evet bunlar takdir edersiniz ki her işte öyle başarılı olmak için çalışmak gerekir, üretmek gerekir ve işin ne bileyim altyapısını sağlam kurmak gerekir diye düşünüyorum.
Ürün lezzetli oluyor değil mi ustam?
Bizim de yapmak ve yapacağımız budur. Başarılı olduğumuz nokta da budur.
Evet.
Evet,
Peki ustam biraz ürün yelpazemizi konuşalım.
evet,
Böreğin her çeşidi burada mevcut. Onunla birlikte poğaçamız ve unlu mamullerimiz burada var.
evet. Poğaçamız İstanbul'da ben öğrendim onu. Karaköy'de yapıyorlardı kuru poğaça. Dolayısıyla onu hiç bozmadım. 86'dan beri hep onu devam ettiriyorum. Börek de dediğim gibi kol böreği işte bu çeşit dediğiniz kıymalı, peynirli, patatesli ve artı su böreğimiz var. Bunlara gerçekten çok emek vererek, çok hizmet ederek yapmaya çalışıyoruz.
Ustam her şeyden önce sevginizi katıyorsunuz. Yaptığınız işi çok seviyorsunuz.
Sağ olun.
Bence farkınız bu zaten. Hemen yanınızda oğlunuz da var zaten.
Kesinlikle. Evet.
Burası aile işletmesi. Kendi işinizi siz yapıyorsunuz. Siz yürütüyorsunuz.
Evet.
Mekanımız da bulunduğumuz yerden ibaret değil. Hemen yanımızda tabii ki gelen müşterileri ağırlayabileceğimiz oturma yerlerimiz de var.
Evet.
İsteyen buradan alıp ürünlerini götürüyor, iş yerinde, evlerinde yiyor. İsteyen de oturup burada yemeklerini, yiyeceklerini tüketebiliyorlar değil mi?
Evet. Evet efendim. Evet.
Peki ustam buradan son olarak izleyicilerimize ve sizleri tercih eden Edirne halkına ne söylemek istersiniz?
Bizi tercih eden Edirne halkına ve sizlerin vasıtanızla herkese teşekkür ediyorum.
Bizi tercih ettiğiniz için gene teşekkür ediyorum. Edirne halkına gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Tercih etmeye devam etsinler. Bu lezzetten ayrılmasınlar diyoruz biz de.
Devam etsinler. Aynen.
Başarılarınız daim olsun. Çok sağ olun. Çok keyifli bir sohbetti.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Başarılarınızı diliyorum efendim.
Çok mersi efendim.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Edirne Merkez'de sizlere Deniz Börek olarak hizmet veren bu muhteşem mekandan seslendik. Sizler de uygun fiyata kaliteli ürün tüketmek istiyorsanız bir kez olsun Deniz Börek'i ziyaret edin diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.